Otobüs kaza yaptı. Memur! Baba nasıl bakıyor bak ben çekeyim.
Nerede? Nerede?
Yap.
Memur!
Yapma oğlum. Emir manyak mısın oğlum? Kafayı mı yedin?
Geriden geliyor geliyor buraya geliyor.
Nereye geliyor amına koyayım? Yavaş, alo.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur dur dur.
Tamam anne.
Tamam şimdi yap Emir, şimdi yap.
Anne dur. Memur! Alo. Çal korna.
Çal, korna çal.
İyi akşamlar. Yıldırım Bilgin'i bırakmaya geldik. İyi akşamlar. Açın burayı. Açın lan. Genç geliyor. Yukarıda bir bok var sanki, yürüyorsunuz. Dön lan geri. Oğlum burada top mu oynanır salak oğlum? Bir sik yokmuş lan bu okulda, geldik amına. Hayır lan. Kaleci.
Polis var, polis var. Kapı kapı çek.
Bas bas tamam.
Bas.
Memur!
Yapma lan, yapma.
Mado, Mado. Bir tanesi. Kilosu kaça?
Yapma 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 yapma.
Profiterol var mı dedi?
Bilmiyorum abi.
Profiterol var mı? Taksinin kışına gir. Kaç bu? sıfır dokuz.
sıfır dokuz.
Devam et. Açın burayı. Devam et.
Oğlum herifler gidiyor ya.
Ticari devam et.
Gülme Mert, gülme. Kamerayı da az kaçtır.
Kamerayı gösterme. Devam et. Devam et. Bekleme yapma ticari.
Herifler gitti oğlum, yazık lan.
Işığın yandığına emin misiniz? Misiniz ama.
Emir yeter ya.
Ayrıl lan. Ne sarılıyorsunuz? Ayrıl kızım.